Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sol kolundaki ağrı için hastaneye giden Civan Canova'dan üzen haber geldi. Ünlü oyuncu Civan Canova, Instagram hesabından paylaştığı videoda 15 gündür hastanede yattığını açıkladı. Size güzel haberler vermeyeceğim diyen 67 yaşındaki oyuncu, kolunda oluşan bir sorun nedeniyle gittiği hastanede akciğerinde belirsiz bir kitle tespit edildiğini belirtti. Birçok rahatsızlığının daha olduğunu kaydeden Canova, "Lütfen beni fazla düşünmeyin, sadece iyiliğimi isteyin" dedi. Çiçek Taksi, 3 Kuruş, Fatma Gül'ün Suçu Ne, Bizim Aile, Her Sevda Bir Veda, Paramparça, Atiye gibi birçok başarılı projede yer alan 67 yaşındaki Civan Canova, sosyal medya hesabından bir video yayınlayarak 15 gündür kolundaki ağrı nedeniyle hastanede yattığını ve bu süreçte akciğerinde bir kitle tespit edildiğini anlattı. Sol bileğimde kemik ölümü var. Uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ettiğini ve durumunun çok iyi olmadığını söyleyen usta oyuncu, hasta yatağından yayınladığı videoda şu ifadeleri kullandı. Çok sevgili arkadaşlarım, akrabalarım, canımdan çok sevdiğim kardeşlerim, yeğenlerim, size vereceğim haber pek güzel değil ama vermek zorunda hissediyorum kendimi. Her şey 2014 yılında Gümüşlük sahilinde dolaşırken başladı. Sol bileğimde ameliyatlıydım. Kemik ölümü vardı bileğimde. O kemiği çıkardılar. Onu sakınmak için bir kafeye doğru giderken kapkara bir köpeğin üzerine bastım. Hayvan da gayri ihtiyari sıçradı. Beni yere attı. Sağ kolumun üzerine bütün vücudumun gücüyle düştüm. Kemik ölümü, tendon kopması, adele erimesi meydana geldi. Daha sonra MR çekildi ve doktor protez taktırman gerekir dedi. Onu da ben istemedim, ihmal ettim. Geceleri uyutmayan ağrılarım başladı. Sonunda 2,5-3 ay önce feci ağrılarım, sızılarım başladı. Geceleri uyutmayacak kadar dizlerimiz bitmemişti. Dizilerimiz devam ediyordu. Bir yandan dizi, bir yandan ağrılarla uğraştım. Hastaneye geldim ve MR çektirdim. Koluma protez takılması gerektiğini söylediler. Fakat o şimdi ikinci planda kaldı. Akciğerimde belirsiz bir kitle tespit edildi. Çünkü akciğer filmi çekerken bu sefer de akciğerimde belirsiz bir kitle olduğu tespit edildi. Bütün ilgi onun üzerine toplandı. 15 gündür hastanedeyim, yatıyorum. Bütün ailem yanımda. Ne olur telefon etmeyin. Telefonla uğraşacak vaktim yok. Birkaç gün daha burada kalacağım. Sonra taburcu edecekler. Bir ay önce kasık fıtığı ameliyatı olmuştum. Bir yandan onun ağrısı. Dişimde apse çıktı, onun ağrısı. Ondan da parça aldılar ve ne olduğunu belli etmek için. Lütfen beni fazla düşünmeyin. Sadece iyiliğimi isteyin.
Rol arkadaşlarından destek. Civan Canova'nın paylaşımına eski rol arkadaşlarından destek yorumu gecikmedi. Uras Kaygılaroğlu paylaşımına sadece iyiliğini istiyorum ve seviyorum seni yorumunu yaparken Rıza Kocaoğlu da acil şifalar diliyorum canım abim seni seviyorum dedi. Değerli izleyicilerimiz, bizler de usta oyuncu Civan Canova'ya Allah'tan şifalar diliyoruz. Umarız bir an önce iyileşir. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek